Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Fi külli lemhatin ve nefesin bi adedi külli ma'lumin lek. Bugün kendim de dahil hepimize bir öz eleştiri yapmak istiyorum. Tabi bana kızanlar olabilir. Yapacak bir şey yok. Doğru her zaman doğrudur. Bir gün artık ümmetin derdi gözlerine ve kulaklarına gelmiyorsa, yani onların dertlerini Allah Azze ve Celle sana göstermiyor, duyurmuyorsa, vallahi sende hayır kalmamıştır. Onların halini halen tepkisizsen, Allah'ın dini ayaklar altına alınmaya çalışıyorken, Allah'ın dinine küfürler ediliyorken, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dalga geçilirken ve küfür edilirken, sen kendi menfaatlerin icabı ses çıkarmıyorsan, hatta utanmayıp bir de tebessüm edip tasdikliyorsan, Allah sana acısın. Zengin kötü bir iş yaptığı zaman ya adamın parası var, yapar deyip de namaza giden, namaz kılmaya çalışan bir Müslüman herhangi bir hata yaptığı zaman ya namaz kılan adamlar bak ne yapıyor deyip zengine bir şey demeyip namaz kılan adamın bir hatasında bunun gibi namaz kılacağıma hiç namaz kılmayayım deyip nemenacılık yapıyorsan Allah seni ıslah etsin, gözünü açsın. Yoksa bu halde gidiyorsan vallahi billahi senin cesedin bile daha hayırlıdır. Çünkü en azından geberirsen günaha bali girmezsin. Belki Müslüman olarak geberirsin. Anladın? Adam vay bilmem neyini, dinini bilmem ne diyeyim diyor, karşısındaki adam saatlerce gülüyor ya. Milleti güldürmek için insan dine imana küfür ediyor. Bak bakalım kitapta dine küfür ediyorsun ya, bilmem neyini dinini ne yapayım diyorsun. Bak bakalım çoluğun çocuğun dinini yıkayın. Dünyanın ahiretin ne oluyor? Bir bak. Ondan sonra Halep müftisi fetva veriyorsun. Abdest yok, namaz yok, Allah yok, kitap yok, hadis yok, fıkıh yok. Karşıma geçmiş bize bana ya sen ne konuşuyorsun? Ben konuşmayayım, sen konuş o zaman. Ben dinlemeyi de severim. Sen uyar o zaman. Ben de diyebilirdim bana ne diye. Adam dalga geçiyor. Ya girer yanarım ne olacak diye. Nereye gidip yanıyorsun ya? 10 saniye parmağını ateşe tutamıyorsun ya. Kalkmış oradan hava atmak için Allah'a küfür ediyor. Bilmem neyini, ne dinini bilmem ne yapayım geçen gün karşısında ha ha ha. Ulan insan olun. Allah'ın dinine söylüyorum. Yarın mahşerde Allah-u Teala trilyonlarca insan melek ve cin var. Ey bilmem kim. Gel bakalım. Lebbeyk yarabbim. Sen benim dinime niye küfür ediyordun? Hük kük. Ha sen dur. Daha senden kötüler var. Gel ben sen filancalar gelin. Lebbeyk ya Rabbi. Hadi bu densiz, hayasız, ahlaksız benim dinime küfür ederken siz niye gülüp dalga geçip eğleniyordunuz? Niye buna bir dakika senin söylediğin din kimin diye uyarmıyordun? Derse sen ne cevap vereceksin? Bana istediğiniz kadar küfür edebilirsiniz. Hiç umurumda değil. Ben konuşuyorum, konuşmaya devam edeceğim. Çünkü ürmek benim işim. Gerisi Allah'ın işi. Ama ya Rabbi bu bizi uyarmadı diyemezsiniz.
Camiye gidiyorum, koca koca adamlar dinden, imandan, namazdan, abdestten, hayırdan haberleri yok. Namazları adet, gelenek, görenek kabiline girmiş. Kalkmışlar lüzumsuz lüzumsuz şeylere fetva vermeye çalışıyorlar. Yahu siz bir önce abdest almayı öğrenin, namaz kılmayı öğrenin. Ondan sonra bir şeyler deyin. Vallahi billahi çok ağır bir laf olacak ama şunu en içtenlikle söylüyorum. Vallahi de billahi de kerhanede affedersiniz, kerhanede Müslüman var, bizim camide kafir var. Bu kadar da netim yani. Adamın canını okuyorsunuz ya. Eleştir, eleştir, eleştir. Tamam, eleştirin. Hiçbiriniz umurumda değil. Yine konuşmaya devam edeceğim ama bir kendinize bakın. Kalaycının olan şöyle etmiş, kalaycının olan böyle etmiş. Kalaycının olan daha ne etmiş? Size diyorum ki ananızdan babanızdan beni daha çok sevmeyin. Ulan niye seni seveceğiz diyorsunuz değil mi böyle? Gidin onların gıybetinizi, onların adına iftira atın ki sevaplarınızı onlar alsın. Vallahi Allah'ın sevaplarını vermem ahirette. Mücrim durumuna düşersiniz. Aha şurada girmişim 42 yaşıma. Ne olacak gerisi? Ne kadar yaşayacağım daha belli değil. Namazım, ibadetim, abdestim, zekatım hiçbir şey kurtaramaz. Şu köydeki en günahkar insan varsa o benim. Hiçbirine güvenmiyorum amellerimin. Şu ardına benim günahları yükle, yemin ediyorum toz gibi olur. Daha diye bir şey kalmaz. Tek güvendiğim şey Allah'ın düşmanlarına düşmanlık etmek, Allah'ın dinine hakaret edenlerin karşısında durmak, evliyaya hakaret edenlerin karşısında durmak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakaret ettirmemek. Tek güvendiğim şey bu. Kulum sen ne yaptın? Hani amelin, ibadetin, şuyun buyun derse Allah-u Teala, Ya Rabbi ben aciz, zayıf, günahkar bir kulum. Senin istediğin şekilde ibadet etme mümkün değil. O şekilde ibadet etmeye çalıştık ama gayretimiz de yeterli değil. Ama yemin ediyorum ve ben size şahit göstereceğim. Çünkü bu gıybetlerin hep şahit olacak. Yemin ediyorum bulunduğum yerlerin hepsi şahittir ki ben hiçbir zaman senin dinine, imanına, peygambere hakaret edenlerin hep karşısında durdum. Senin dostlarına düşmanlık edenlerin hep karşısında durdum. Senin düşmanlarına düşmanlık edenlere düşman oldum. Dostlarına dost olanlara dost oldum diyorum. Ben menzile gidiyorum, adam Gavs Hazretlerine küfür ediyor. Buhara köyüne gidiyoruz, adam da Şah-ı Zaman Hazretlerine küfür ediyor. Ulan sen daha abdest almasını bilmiyorsun. Milyonlarca insan o insanlara gelip hidayet ediyor. Diyorsun ki kalıcı olan millete tarikata yönlendiriyor. Tarikat ne demek? He? Hucular mı? Sen hucu değilsen zaten Müslüman değilsin. Hu Allah Teala'nın en güzel isimlerinden biridir. Bir şey eleştiriyorken madem cahiller eleştirin. Benim bilgim var demiyorum. Benim bildiklerim bilgileri unutmuş olanların sadakası olmaz. Ama eleştiriyorsan biraz bir şeyleri bilip eleştir. Ben hiçbir zaman ayet, hadis, fıkıh, nail, şu bu, yani Kur'an-ı Kerim hükümleri dışında hiçbir şeyden konuşmam. Konuşuyorsam illaki bir yerden alınmıştır. Sen gibi sandalyeye yanaşıp destek atmam. Ben ayete, hadise, fıkıha yanaşıp, yaslanıp öyle konuşuyorum. Bundan sonra ne kadar konuşsanız da bu son işim. Ha, önceleri fazla ses çıkarmıyordum. Ama bundan sonra Benden hayır yok. Anladın? Mahmud Efendi Hazretleri'nin dediği çok doğruymuş. Evladım, yanınıza kim gelen olursa ona dini, hakikati anlatın. Ne demek efendim? Herkese bunu. Evladım, eğer ki yanınıza gelen adam iyi adamsa, doğru adamsa konuştuklarınızdan bir şey alır, o da faydalanır, sen de faydalanırsın. Eğer yanınıza gelen insan kötü bir insansa, ya bunun yanına gidiyoruz hep abdest namaz şu bu, bahsedip deyip bir daha gelmiyorsa, o bir daha yanına gelmez, sen kurtulursun demişti. Vallahi öyleyiz. Anladın? Şu an <laughs> Hüseyin'in o yanına gittiğim zaman oturuyorum namazıya, kimse gelmiyor. Ya niye gel? Ya hoca namaz diyor, abdest diyor, hadis diyor, salavat diyor. E ne diyeyim? Ha gelseniz hoş, gelmeseniz hoş. Bize suyun üstündekiler lazım değil, altındakiler lazım. Ben ölene kadar bir kişinin hidayetine vesile olursam dünya ahiret en mamur benim. Başka yapacak bir şey yok. Selam ve dua ile. Çok konuştuk biraz herhalde.